Evet efendim, düğümlerimize doğru geçiyoruz. İlk başta ne yapacağız? İlk başta
Bu yayınımızda biraz daha kültürümüze değinelim ve bir efsanemizi, bu efsanemizde Altın Beşik efsanesini alalım istedik değerli takipçilerimiz. Altın Beşik efsanesini seçmemizin sadece kültürümüze değinmenin yanında başka bir çok güzel ve çok derin bir anlamı da değeri de bulunmakta. Bunu notlarımızı aktardıkça sizlerin de fark edeceğini eminim değerli takipçilerimiz. İlerleyen aşamalarda bu noktaya da değineceğiz. Bu arada hemen ben görsellerimizi de sizlerle paylaşalım efendim ve görsellerimiz de şu anda ekranlarınızda değerli izleyicilerimiz. Kırım efsanelerinin toplanmasına ve arşivlenmesine bilimsel olarak bakıldığında, yani kayıtlı tutularak 19. yüzyılın sonlarından itibaren başlandığını ifade edebiliriz. Bu noktada ilk isim olarak Kondraki'nin ismini çıktığında görmekteyiz ki Kondraki bu konuda ilk derleme yapan isim olmuş ve 1883 yılında Kırım Efsaneleri kitabını yayımlamıştır. Esas manada önemli bir bilimsel çalışma örneği ise Sovyet döneminin o ilk zamanlarında ki dönem şartlarına baktığımızda Alupkinski Sarayı Müzesi tarafından gerçekleştirilen Kırım Tatarları hakkındaki arkeolojik ve etnografik araştırma olduğunu söyleyebiliriz. Bu araştırma sonunda da Kırım Tatar Masalları ve Efsaneleri başlıklı kitap 1936 yılında basıldığını görmekteyiz. Yayımlanan bu kitapta Kırım Tatarları için sembolik anlamı çok büyük olan Altın Beşik efsanesinin de yer aldığını burada ifade etmek istiyoruz. Altın Beşik efsanesi ile ilgili en önemli bulgu olarak bu efsanenin çeşitli versiyonlarının Kırım Tatarları, yani milletimiz dışındaki Kırım'da yaşayan halklarda da bulunduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda Yunanlılar arasında Altın Beşik ve Örs olarak bilinen ve anlatılan bu efsane Ermenilerde Baba Dağı'ndaki hazine, Karaylar'da ise Beşik Dağı olarak bilindiğini söyleyebiliriz. Efsanelerin ancak ortak noktası hepsinde iki düşman tarafın bulunması ve taraflar arasındaki büyük savaş olduğunu söyleyebiliriz. Savaşı kaybedeceği anlaşılan tarafın lideri halkını kurtarmak için bir çözüm yolu bulmaya çalışır. Buna göre erişilemez dağların birisine tırmanıp kutsal bir beşiği mağaranın içine saklar ve mağaranın ruhu tarafından sonsuza dek korunacağına inanır. Bu anlatılanların tüm halkların efsanelerinde aynı olduğunu da görmekteyiz. Fakat efsaneler halkların yaşayışlarına, onların kendi özellerinde, kültürlerine, inanışlarına göre biçimlenmiş ve zenginlenmiş olduğunu da söyleyebiliriz. Efsanelerde her zaman iki düşman krallık bulunmaktadır. Kırım Tatar efsanesinde hayali krallıklar arasında geçen savaş Allah'ı ve iblisi tutan cinler tarafından sembolize edilirken Yunan efsanesinde tarihsel kimlikler kullanılmakta ve savaş Theodoro ve İtalyan Cenevizliler arasında yapılmaktadır. Ermeni ve Karay efsanelerinde de düşman krallık hep İtalyan Cenevizliler olduğunu görmekteyiz. Beşiklerin mağaraya ulaşması da farklı efsanelerde farklı şekillerde anlatılmaktadır.
Kırım Tatar Hanı kendini takip edenlerden kaçarken mağarayı tesadüfen bulur efsaneye göre. Yunan ve Ermeni kralları ise halklarının geleceğini kurtarmak için yerini bildikleri mağaraya beşiği saklarlar. Karaylara baktığımızda ise prensin ölümünden sonra beşiğin dağdaki mağaraya yükseldiği anlatılır. Efsanelerdeki bir diğer farklı noktada beşiğin hangi maddeden yapıldığıdır. <clears throat> İlk olarak Yunan efsanesine baktığımızda beşik altından yapılır. Karaylarda Lübnan sedir ağacından yapıldığını görmekteyiz. Ermenilerde ise güneşten bir beşik olarak anlatılmaktadır. Kırım Tatar efsanesi versiyonunda ise beşik altından ve fil dişinden yapılmış olup ninniler söyleyebildiğine de inanılmakta olduğunu görmekteyiz efendim. AltınBeşik efsanesinin Kırım Tatar versiyonunu incelediğimizde şu noktayı da görürüz ki düşmanlık Allah'ın tarafını tutan cinlerle iblisin tarafını tutan cinler arasındadır. İblisin cinleri ormanda yaşayan, çayırlarda büyükbaş hayvan yetiştiren göçebe bir topluluk iken Allah'ın cinleri güzel bitkilerin yetiştiği ve içeceklerin yapıldığı Kırım sahillerinde yaşayan Güneylilerdi. Bu karşıtlıktan da anlaşılacağı gibi Altın Orda'nın parçası insanların bir kısmının Kırım'a yerleşmeye başladığı dönem, yani 14. yüzyıl yaklaşık o dönemlerin ifade edildiğini görmekteyiz. Bu dönemde Kırım Tatarları aynı efsanedeki gibi kendi aralarında iki gruba ayrılmış. Bir grup dağlık güneyde yerleşik yaşama yönelirken diğer bir grup bozkır yaşamına devam etmiştir. Bunun sonucu olarak göçebe grup yerleşik olana göre daha savaşçı ve güçlü kaldığını da görmekteyiz. Efsaneye göre de baktığımızda iblisin tarafını tutan cinler Allah'ın tarafını tutan cinlerden daha güçlüdür. İblisin tarafını tutan cinler efsaneye göre böyle çayırlarda ifade ettiğim üzere göçebe olarak yaşayan bir grubu temsil etmekteydi. Burada gene Vatan Kırım'ızdaki o yaşayışına dair gerçekliğe dayandığını da görmekteyiz. Efendim hemen notumuza devam edelim. Kırım Tatar efsanesinde savaşan tarafların çocukları arasındaki aşk hikayesine de rastlanmaktadır. Ki efsanenin konusu da aslında bu noktada oluşmakta olduğunu söyleyebiliriz. Hikayeye baktığımızda bu noktada dünyanın insanlar var olmadan önceki kadim bir dönemde geçmektedir efsaneye göre. Yine ifade ettiğimiz üzere dünyaya cinler hakimdir. Allah'a cinleri ve iblisin cinleri olmak üzere iki hanlık bulunmaktadır hikayeye göre. Her iki toplum kendi hanları tarafından yönetilmektedirler. İblisin takipçisi Eser adında bir erkek evlada sahip iken Allah'ın takipçisi cinlerin hanının Zehra isimli de bir kız evladı bulunmaktadır. İblis takipçisi cinlerin prensi yani Eser son derece güçlü, zeki, yetenekli ve etkileyici bir gençtir. Allah'ın takipçisi cinlerin prensesi ise benzer şekilde yani Zehra zarif, akıllı, nazik ve hoş görüşlü bir genç kızdır, hoş görünüşlü. Prens ve prenses kendi ülkelerinden hiç çıkmamışlardır. Karşı ülkeyi hiç görmemişlerdir. Her iki lider de evlatlarıyla gurur duymakta ve onları çok sevmektedir. Günlerden bir gün Allah'ın takipçisi cinlerden biri İblis'ten takipçisi cinlere esir düşer. Bu cin, yani esir düşen cin son derece kültürlü ve erdem sahibidir. İblis takipçisi cinlerin hanı onun bu özelliğinden etkilenir ve oğlu olan prensi eğitim görmesi için küçük yaşta onun yanına verir. Karşılığında da canını bağışlar ve ona saray içerisinde kısmi bir hürriyet sunar. Erdemli cin eğitmen olarak eseri her konuda başarılı bir şekilde donatır. Babası bundan memnun kalır. Eğitmen ile prens arasında zaman geçtikçe baba oğul seviyesinde güçlü bir bağın da oluştuğunu söyleyebiliriz. Eğitmen prensin hem akıl hocası hem de ikinci babası olur. Eğitmen bu noktada kalan ömrü boyunca prens gibi yetenekli, iyi huylu bir genci yetiştirmekten de hoşnut olur ve ona canını verecek kadar değer verir. Eğitmen rutin prense verdiği rutin derslerinin yanı sıra Tanrı takipçisi, yani Allah'ın takipçisi cinlerin ülkesini, halkını ve prensini de sık sık anlatır. Prens büyüdükçe bu ülkenin prensesi hakkında daha çok şey öğrenmeyi ister ve onunla tanışma isteği gün geçtikçe de artar. Artık onu düşünmeden duramaz. Gün içerisinde dalgınlaşmaya başlar hatta ve bu durum babasının dikkatini çekse de babası bir anlam veremez. İlerleyen günlerde prens aşkın yoğun duygusu neticesinde hastalanıp yatağa düşer. Aşkından hastalanır. Şifacılar ne yaptılarsa kendisini iyi edemezler. Endişe içindeki babası genç oğlunu bu duruma neyin sürüklediğini bulmak ister ve aklına bir fikir gelir. Hizmetkarlarından birini prens uyuduktan sonra odasına gönderecek ve prens hastalar ateşler içinde yatarken neleri sayıkladığını öğrenecektir. Hizmetkar prens uykuya dalıp sayıklamaya başladığında kulağını ağzına yaklaştırıp prensin fısıltılarını dinlemeye başlar. Prens karşı ülkenin prensesiyle ilgili sayıklar. Hizmetkar ise hemen bunu prensin babasına anlatır. Durumu öğrenen babası hiddetlenir ve prensin saraydan çıkmasını emrederek prensesin de onu düşünmesini yasak eder. Aksi halde onu zindana kapatmakla tehdit eder. Eğitmeni ise bu olan bitene çok üzülür. Prens babasından çekinse de kalbine söz geçiremez. Artık aşık olmuştur. Prensin acısına dayanamayan eğitmen bir gece prensin odasına bir çoban giysisi bırakır ve ona planı anlatır. Kılık değiştirerek korumaların gözetlediği şehir kapılarından çıkabileceklerdir. Prens bu öneriyi hemen de kabul eder ve kıyafetlerini değiştirmeye başlar. Bu öneriyi hemen kabul eder ve üstünü değiştirir. Eğitmen ve prens saraydan gizlice çıktıktan sonra şehrin kapılarından da dikkat çekmeden geçmeyi başarırlar. Hikayenin bir versiyonunda bu kısım şöyle olduğunu da söyleyebiliriz. İki ülke durumda bu süre zarfında savaş halindedir. Eğitmenin öğretileriyle büyüyen prens zaman ilerledikçe bu savaşta kendi ülkesinin haksız olduğunu anlar ve babasından savaşı bitirmesini ister. Babası ise eğitmeni cezalandırır. Buna kızan prens eğitmenini de alarak ülkeden kaçar. Allah'ın cinlerin ülkesine giren ikili kendilerini iblisin cinlerin ülkesinden değil de farklı bir ülkeden geliyormuş gibi tanıtırlar. Ülkenin sokaklarında şarkıcılık yaparlar ya da derviş kılığında her gün saray kapısında ilahiler söylediği de rivayet edilmekte olduğunu söyleyebiliriz. Ancak yine ortak nokta bütün versiyonlarda da ülkeden kaçtıklarını görmekteyiz. Eğitmen ve prensin ve Allah'ın cinlerini takip eden hanın ülkesine girdiğini görmekteyiz. Bu noktadan devam ettiğimizde prenses de bir gün prensin bu durumunu işitir ve o kendisi de ona aşık olur, ona sevdalanır. Babasına, yani Allah'ın cinlerini takip eden Han'a onları saraya aldırmasını rica eder. Babası da onların ilahilerinden hoşlanınca bu durumu kabul eder. Prensin babası oğlunu ise hiçbir yerde bulamaz ve uzun arayışlar sonucu ondan artık ümidini keser. Kılık değiştirdikleri ve kimliklerini sakladıkları için prensin ve eğitmeninin ne yaptıkları da babasının kulağına bir süre hiç gitmez. Prens ve prenses zamanla birbirlerini tanır bu durumda ve daha çok etkilenirler birbirlerinden ve birbirlerine karşı derin sevgiyi, muhabbet beslerler. Günlerden bir gün prens ve prenses kızın babasının rızasıyla evlenirler. Dünya evine girerler. Hatta çocukları olur ve çocukları olunca prensesin babası onlara altın bir beşik armağan eder. İlerleyen zamanlarda iblisin takipçisi cinlerin lideri durumu bir şekilde öğrenir, çıldırır ve diğer ülkeye Allah'ın takipçisi cinlerin hanına savaş açar. Eşini, bebeklerini ve yeni ülkesini korumak isteyen prens artık eşinin ülkesi için savaşmaktadır. İki ülke arasındaki bu savaş tam 7 yıl sürer. Savaşın son çatışmalarından birinde prens ve babası karşılaşırlar. Babasının hırs ile fırlattığı bir taş ile prensin kafası yarılır ve orada şehit düşer. Eğitmen prensesi ve bebeği alıp İsar Dağı'na kaçar. Bir başka versiyonunda ise efsanelerde bu durum şu şekilde ifade ediliyor AltınBeşik efsanesinde. Savaş meydanında eğitmen de prensin yanı başında ölüyor. Prensesi, bebeği ve altın beşiği kızın babası, yani Allah'ın takipçisi cinlerin hanı kaçırıyor. Dağın içine, İsar Dağı'nın içine girdikten sonra iblis takipçisi cinleri onları buluyor ama öldürmek istemiyorlar. Ceza olarak dağın girişini kayalarla kapatıp onları dağın içerisine hapsederler. Eğitmen ve prenses, han ve prenses açlıktan ve susuzluktan yaşamlarını yitirirler. Bebek ise altın beşik içinde kalır. Dağın içinde bulunan Han Dede ve Han Dede'nin yardımcıları bebeği korumak maksadıyla bebekle birlikte beşiği görünmez yapar. Söylentilere göre de altın beşik bu dağın içinde saklı kalmaya devam eder.
Efsaneye göre geri baktığımızda, notlarımıza devam ettiğimizde beşiği elde etmek için çok kişi de aramaya gider lakin bulamaz. Bazıları ise dağın içerisindeki tünellerde aklını yitirir beşiği ararken. Dağın içerisinde esen rüzgarlarda beşiğin sallanıp bebeğe söylediği ninnilerin de işitildiği rivayet de edilir. Ancak insanlar kendilerini doğru yola adayıp kötülükten, kıskançlıktan ve kibirden arındıkları zaman bu beşiği bulabilir efsaneye göre efendim. Bu durum, yani kıskançlık ve kibirden arınmak, efsanenin Türkiye versiyonuna da son derece benzer olduğunu ifade edebiliriz. Efsanenin Türkiye versiyonunda Diyarbakır Dağı'nda altın beşik içinde ağlayan bir bebekten söz edilir. Beşiği mağaradan çıkarmak için denenen tüm yollar başarısızlıkla sonuçlanır. Mağaranın ruhu insanlara beşiğin orada kalması gerektiğini söyler. Baktığımızda bu efsanenin bu haliyle Kırım Tatar versiyon efsanesinin de bir devamı niteliğinde, yani Türkiye versiyonunun bir Kırım Tatar efsanemizin bir devamı niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz efendim. Bu noktada ilginç olan Sovyet yayın evlerinin 1944 yılındaki o soykırım niteliğindeki sürgünden sonra da Altın Beşik efsanesini başka şekillerde yayımlamaya başlamalarıdır. Sürgünden sonra Kırım Tatar kültürünün adeta yasaklanması, hatta kültürünün de soykırıma uğratılması nedeniyle yayıncılar efsaneleri kendilerince yeniden kurgulamış ve yazmışlardır. Bu yeniden yazımla birlikte Altın Beşik efsanesinden Haç Dağı isimli efsane ortaya çıkmıştır, türetilmiştir. Altın Beşik efsanesinin özeti niteliğinde olan bu efsane Altın Beşik'ten önemli bir yanıyla ayrıldığını da görmekteyiz değerli izleyicilerimiz. Beşik figürü efsaneden çıkarılmıştır. Diğer Kırım efsaneleri de bu gibi önemli özellikleri değiştirilip herhangi bir referans verilmeksizin yayımlanmıştır sürgünden sonraki dönemde. Elbette ki bu tür yaklaşımlar 1974 yılında Sovyetler Birliği'nin Krokodil adlı dergisinde Nestor rumuzuyla yayımlanan eleştirel yazılarla bu durumun yanlış olduğu ortaya çıkarılmış ve buna benzer efsanelerin çarpıtılmasının da önüne geçilmiştir. Nestor rumuzuyla bu derece önemli bir işi imza atan yazarın ise ünlü Kırım Tatar halk bilimcimiz Refik Muzaffarov olduğunu da görmekteyiz. Efsanelerimizi de bu şekilde Refik Muzaffarov'un çabasıyla çarpıtılmaktan, Sovyetlerin çarpıtılmasından korunduğunu söylemek istiyoruz efendim. Onun da emekleri çok büyük. Refik Muzaffarov halk bilimcimizin. Tabii devam ettiğimizde Sovyet yayımcılar Altın Beşik efsanesinin Kırım Tatar versiyonunda olduğu gibi Yunan versiyonunda da değişiklikler yaptığını ifade etmiştik. Diğer taraftan yeni efsaneler de kendilerince türettiler.
Bunlar da beşik imgesinden faydalanarak kendilerince Borazan imgesi yaratıp Sihirli Borazan adında yeni bir efsane yazmışlardır. Bu efsanede dağ, mağara ve beşik üçlemesine benzer bir yapı kullanmışlar ve sadece Borazan beşiğin yerini almıştır. Sonuç olarak baktığımızda tüm dünyada mitolojik bir motif olan beşik bu efsaneye de derin bir anlam yüklemiştir. Beşik bir halkın doğumunu sembolize eder. Mitolojik düşüncelerin döngüsel bir yapıya sahip olduğunu düşünerek beşik motifinin doğum ve ölümün bir kombinasyonu olduğunu da bu noktada söyleyebiliriz değerli izleyicilerimiz. Yani baktığımızda bir soyun beşikte doğup yine beşikte hayata veda etmesini görmekteyiz. Çünkü beşik bir kurtuluş olarak görülse de eski çağlarda tabut yani ölüm düşüncesini de içinde barındırır. Ayrıca dağların ve mağaraların da bir soyun başlangıcı ve bitişi olarak görüldüğünü de belirtmek istiyoruz burada. Aslında ifade ettiğim üzere konumuzun başında altın beşiğin önemi bu noktadan kaynaklanıyor efendim. Mağarada saklanan beşik bir milletin varlığının sembolü olmuştur. Beşiğin kaybolması halkın Kırım'dan yok olmasını işaret ederken mağaradaki beşiğin bırakılması Kırım Tatar milletinin Kırım'daki varlığını güvence altına almak anlamına gelmektedir. Bu bağlamda AltınBeşik Efsanesi Kırım Tatarlarının zorluklara ve istilalara karşı olan direnişini, yeniden doğuşunu, geleceğini ve nesillerinin birbirleriyle olan bağını temsil etmektedir. Diğer yandan efsanede vatan Kırım da AltınBeşik olarak simgelenmektedir ifade ettiğim üzere. Bu nedenle AltınBeşik kavramı milletimiz için tarihi önem taşıyan kutsal bir imge olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim AltınBeşik Efsanesi Kırım Tatarlarının sürgün döneminde de son derece popüler olduğunu söyleyemekteyiz. Ve Kırım Tatarları beşiğin hala mağarada olduğunu inanmışlar ve bu onlara güven vermiştir. Kırım'a dönüş hayalini canlı tutmuş ve dönme umudunun kaybetmemelerini sağlamıştır. Bu açıdan bu AltınBeşik Efsanesi'nin Kırım Tatarlarımızın, milletimizin ana vatanımıza, vatan Kırım'a dönmesine çok büyük bir katkıda bulunduğunu, milletimizin o destansı mücadelesinde onlara motivasyon verdiğini, vatan Kırım'ı unutturmadığını, ümidimizi hiçbir zaman kaybetmememize yol açtığında bu yolda büyük bir destekçi olduğunu görmekteyiz değerli takipçilerimiz. Bu şekilde AltınBeşik efsanemizi sizlerle paylaşmış olduk. Kültürümüzün çok önemli bir parçası AltınBeşik Efsanesi. Gördüğümüz gibi efsaneler, yani kültürdeki ögeler yaşanmışlıklarla, gerçekliklerle son derece iç içe. AltınBeşik efsanemizle bizlerin vatan Kırım'da milletimizin teminatı olduğunu söyleyebiliriz. Mağaradaki beşik durdukça Kırım Tatarları da vatan Kırım'da durmaya devam edeceğini efsaneye göre söyleyebiliriz.
Değerli izleyicilerimiz, inşallah Vatan Kırım bir gün özgürlüğüne kavuşacak. Bu beşiğin de bizlere bıraktığı miras gibi Vatan Kırım'da milletimizin varlığı sonsuza kadar devam edecek demek istiyoruz efendim.